İnşallah.
Peki bakımlarda neler yapılması gerekiyor?
Ya bakımlarda şöyle, yani her zaman şimdi ülkemizde biliyoruz mazotlardan dolayısıyla sıkıntı oluyor ama yağ, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi ve yakıt filtresinin değişmesini her bakımda öneriyoruz. Çünkü mazot filtresinden yani geçecek en ufacık bir hata veya pislik bir enjektörün bozulmasına neden olabiliyor ve bu da çok büyük bir sıkıntı yaratabiliyor.
Peki yaz bakımlarında neler yapıyorsunuz?
Yaz bakımlarında öncelikle aracın lastiklerini, ön balatasını, ön kan takım kontrollerini yapıyoruz. Sileceklerine bakıyoruz, antifrizini kontrol ediyoruz. Genel kayış kontrollerini yapıyoruz, triger kontrollerini yapıyoruz. Yağ bakımını yapıyoruz. Bunların içerisinde bunları yapıyoruz.
Peki efendim, vatandaşlarımıza araç alırken nelere dikkat etmeleri konusunda tavsiyeleriniz var mı?
Ya aracı alırken ilk önce motoruna ve kilometresine çok dikkat etmeleri lazım. Çünkü motorda kilometre çok önemli. Yani Alman grup araçlar için bahsediyorum. Yani her şeyin bakımı zamanı yerinde yapılırsa yani 500 bin, 700 bin gördüğümüz araçlar var. Onun için ilk önce kilometresi. Yani düşük kilometrede bir araba alırlarsa hayatları boyunca devam edebilirler.